Güneş gözlüğü takan tilki. Bizim tilkinin canı sıkılmış. Bir gün düşmüş yollara. Gitmiş yakınlardaki bir ormana. Ormanda piknik yapan insanları görmüş. Çok şaşırmış bizim tilki, meraklanmış. İnsanların gözüne taktığı bu şey ne ki? Yanına gelen bir kirpi yanıtlamış soruyu. O şeye güneş gözlüğü derler. Güneşli havada insanlar gözlerine takarlar. O zaman ben de takmalıyım demiş tilki. Kirpi gülmüş. Tilkiler gözlük takmaz ki. Gözlük insanlar içindir. Kirpinin dediklerine inanmamış tilki. Hayır, ben de gözlük takacağım ve göreceksin çok havalı olacağım. Tilki gözlükçüye koşmuş. Bir gözlük almış, hemen takmış. Aynaya bakmış. Yaşasın, gözlük çok yakışmış. Bizim tilki gözlük gözünde havalı havalı yürümüş. Önünü görmemiş, bir çukura düşmüş. Hayvanlar bu duruma çok gülmüş. O günden sonra tilki bir daha gözlük takmamış. Gözlük insanlar içinmiş anlamış. Meğer kirpi haklıymış, tilkiler gözlük takamazmış.